Merhaba arkadaşlar. Şükretmek nimeti çoğaltır, bereketi çoğaltır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Ona dedim ki, ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala senin geçmiş ve gelecek bütün hatalarını bağışladığını müjdelediği halde niye böyle kendine eziyet yapıyorsun? Niye kendini bu kadar fazla yoruyorsun? Resulullah şöyle buyurdu. Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? İşte Rabbimiz bizlere hayatımızı dosdoğru yaşayalım, ahirette mükafata ve derecelere nail olalım diye hem ayetlerini beyan buyurmuş, hem de onları hayata tatbik edecek peygamberler göndermiştir. Değerli arkadaşlar, peygamberler dünya hayatında Allah'ın indirdiği ayetler doğrultusunda nasıl yaşamalı ve nasıl davranmalıyız diye örnek alınacak insanlardır. Müslüman olarak bizlerin de örnek alması ve onun yaşayışına benzer bir hayat sürmemiz için bizlere Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir. Şimdi soruyorum, kaçımız yaşadığımız bu hayatta Resul'ün hayatını örnek alıyoruz? Örneğin şükür hususunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından hangi örnekleri alıyoruz? Ya da hangi örnekleri aldık? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında dil ile şükrün, kalp ile şükrün, azalar ile şükrün örnekleri nelerdir? Bu örnekleri saatlerce anlatabiliriz aslında. Anlamalıyız ki Allah'ın indirdiği hidayeti hayatına tatbik etmiş en güzel örnek olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını incelediğimiz zaman tek tek hepsinin aslında cevabını bulabiliriz. Kıymetli dostlar, Öyleyse ilim için canlı bir cevap Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elbette diyebiliriz. Çünkü o Halikul Kur'an hayatını yaşamıştır. Kur'an dışı konuşmamış ve harekette bulunmamıştır. Bizler her şeyden evvel onun hayatını araştırıp yol bulmalıyız. Onun hayatını okumalı ve onun hayatını örnek almalıyız. Allah-u Zülcelal buyuruyor ki, şükreder ve inanırsanız Allah sizi niye azaba uğratsın ki? Nisa suresi. Demek ki iman ile şükür birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Bir kişi iman ediyorsa bütün nimetleri Allah'tan bilir. Bu kalbin şükrüdür. Bunu diliyle ifade ederek elhamdülillah deyince dili de şükretmiş olur. Eğer Allah'ın nimetlerini Allah'ın rızasına uygun şekilde sarf ederse bu da bütün azaların şükrü olur. Öyleyse din aslında şükürden ibarettir. Her zaman şükretmeliyiz kıymetli dostlar. Kim ömrünü Allah'a şükür üzere geçirirse o Allah'ın azabından kurtulmuş ve mükafata nail olmuş oluyor. Yine Rabbimiz buyuruyor ki şükredenlere muhakkak mükafatını vereceğiz. Al-İmran Suresi 145. Ya Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Nahl suresinde buyuruyor. Dünyada sadece yiyip içtiğimiz şeyler değil, faydalandığımız her şey nimettir aslında. En büyük nimet ise Allah'ın iman nasip etmesidir. Allah'ın bütün emirlerine itaat eden ve bütün yasaklarından kaçınan kimse Allah'ın hidayet nimetine şükretmiş olur. Allahu Zülcelal de ona dünyada temiz bir hayat, ahirette de ebedi cenneti vermekle nimetini arttırmış olur. Çünkü şükredene nimetler arttırılır diyor. Şükür, her türlü nimeti Allah'ın rızasına uygun kullanmak ve Allah'a kulluk yolunda faydalanmaktır.
Yüce Rabbimiz yine bir ayeti kerimede, ey iman edenler! Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin en temiz olanlarından yiyin. Allah'a şükredin. Eğer gerçekten ona kulluk ediyorsanız. Bakara suresinde buyuruyor. Rızkını helalden kazanıp israf etmeden yerli yerince harcayan ve nimeti Allah'tan bilen bir kimse gerçekten şükretmiş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahu Teala kulunun bir şey yedikten, bir şey içtikten sonra hamd etmesinden hoşnut olur buyuruyor. Şükretsin diyor. Elhamdülillah desin buyuruyor. Şükrün kendisi bir ibadet gibi mübahları sevaba çeviren bir kulluk edebidir. Evet, bir kulluk edebidir. Mesela yemek, içmek ve ihtiyaçları gidermek helalden olduğu müddetçe mübahtır. Yani sevabı veya günahı olmayan işlerdendir. Fakat nimetlerden istifade ederken nimeti vereni düşünüp şükredince bu ibadet olarak yazılır. Mesela yemeye içmeye besmele ile başlayıp sonunda da hamd eden kişi bu şekilde sevap kazanmış olur. Hem midesinin gıda ihtiyacını gidermiş hem de manevi olarak kalbini gıdalandırmış olur. Bu sebeple şükür çok bereketli bir ibadettir kıymetli dostlar. İyilik gördüğümüz zaman o iyiliği yapanlara teşekkür etmek bir nezakettir ya. Nezakettir. Biri size bir iyilik yapmış, ona teşekkür etmeniz lazım. Bir adaptır, bir ahlaktır. Ama bunu yaparken Allahu Zülcelal'ın rızasını kazanmayı niyet eden kişi aynı zamanda ibadet gibi sevap kazanmış olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmiş olmaz buyurmuştur. Öyleyse iyilik gördüğümüz kişilere teşekkür ederken bundan Allahu Zülcelal'in razı olduğunu düşünmek gerekir. İyilik gördüğümüz kişilerin başında, evet, bize hak dini tebliğ etmek için hayatı boyunca nice fedakarlıklar yapmış olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelir. Onun iyiliği en büyük iyiliktir.
Kıymetli dostlar, çünkü başka insanlar bize dünyada menfaati olan iyilikler yaparken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim ebedi saadetimiz için gayret göstermiştir. Bu dünyada birileri bize bir iyilik yaparken arkasından bir şey bekler. Peygamber Efendimiz ise bizim kurtuluşumuz için iyilik yapmıştır. Bizi Müslüman bir evlat olarak yetiştiren annemiz, babamız, hocalarımız gibi üstümüzde hak sahibi olanlara da teşekkürü bir borç bilmeliyiz. Kimden iyilik gördüysek onun hakkını unutmamalı, teşekkür etmeliyiz. Kıymetli dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.